İyilikten uzaklaşmış, kul hakkını düşünmez bir hale gelmişiz. Yeter ki benim olsun ama kim bu işten zarar görürse görsün. Allah bizi böyle kirli zihniyetlerden de muhafaza eylesin. Allahü Teala mahşerde kıyamet koptuktan sonra hesap kitap başlayınca önce hayvanları alacak hesaba. İnsanlar seyredecek böyle. Hayvanlar birbirleri arasında olan hakları dahi birbirlerinden alacaklar. O sokakta gördüğünüz ara sıra böyle kış deyip tekme attığınız kedi de hakkını alacak. Kendi aralarında da alacak, insanlardan da alacak. Kendi hayvanlar birbirindeki haklarını da alacak, insanlardan olan haklarını da alacaklar. Ve işleri bittikten sonra Allah'ımız emredecek. İş bittikten, hesaplaşma bittikten sonra künte turab edecek. Toprak olun gidin. İşte o zaman kafirler bu manzarayı görünce ah diyecek, keşke ben de toprak olsaydım.